Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, şeyli şans blokları, Cadılar Bayramlı şans blokları modunu inceleyeceğiz. Hmm. Modun şöyle bir şeyler diyorlar, gıcık oluyorum. Bu yüzden e, şans blokları e, şeysi P V P şeysi yapmamız olabilir. Tabii bir arkadaş bulabilirsem. Ve onu da bu modu yükleyebilirsem. Evet, yani süper. Ne lan? Siyah bir şey. Ne? Kömür şeysi. Yemezler. Ama yalnız bu, bu e, oyunun yapımcısı <clears throat> bu oyunun yapımcısı gitmeyi çok seviyormuş. Cadılar Bayramlı şans bloklar yanıyor mu? Onun testi arkadaşlar şu anda. Cadılar Bayramlı şeyler yanmıyor. Hayır. Tanıştığımıza memnun olmadım. Nice to meet you. Hayır. Hayır, olamaz. Bir dakika. Kaçın. Şimdi kaçmalıyım. Hadi be. Bir istek. Başlayalım. Tahta mı? O ne lan? He, şey. Şansa bak. Oha. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu modu videosunu izlemiştim ama böyle bir şey olduğunu bilmemiştim. Ee, yani bilmiyordum. Şimdi e, hmm, korkutuyor.
Altı ettim. Şu şey bloklarını da bitirmek istiyorum. Çok gıcık oldu. Çökme, çökme. Hadi çökmezsin sen. Çökme. Evet, çöktü. Crash verdi. Ama yazmıyor. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.